Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle permütasyon konusunu ele alacağız. Permütasyonu öncelikle özet bilgilerle, bilgi dağarcığı ile bilgilerle size anlatacağım. Sonra yine onlar ile ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın. Önce permütasyon konusunda kesinlikle bilmeniz gereken faktöriyel konusu var. Faktöriyel konusu şu şekilde. Birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına n faktöriyel denir. Zaten bunu bilmeyeni bizim köyde dövüyorlar. N faktöriyele gösterilir. Burada bilmeniz gereken sıfır faktöriyel birdir. bir faktöriyel bir olmak üzere n faktöriyel çarpı eşittir. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki lap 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 bire kadar devam eder. Demek ki n faktöriyel bu. Fakat size soruda sınavda şöyle gelebilir. Uygulama on faktöriyel eksi dokuz faktöriyel bölü dokuz faktöriyel artı sekiz faktöriyel işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın burada ben ne yapabilirim? Unutmayın, taktiğiniz şu olsun. En küçük olan hangisi varsa ona kadar küçültün. Hangisi burada en küçük? sekiz faktöriyel. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel eksi dokuz çarpı sekiz faktöriyel. Bakın ne yapıyorum hepsini? sekiz faktöriyele kadar küçültüyorum. Bölü dokuz çarpı sekiz faktöriyel artı sekiz faktöriyel. Böylece bütün terimlerde sekiz faktöriyeli ortak olarak yakalamış olduk. sekiz faktöriyel parantezini alalım arkadaşlar burada. Birinci terimde on kere dokuzdan doksan gelecek. Eksi ikinci terimde dokuz gelecek. Bölü ikinci terim aşağıda payda da sekiz faktöriyel ortak parantezini aldım yine. Birinci terimden dokuz gelecek artı bir. Bakın burada renkli kalemi aldım. Bunlar sekiz faktöriyeller cırt cırt. Unutmayın çarpım durumundaysa sadeleşme yaparsanız dokuzdan dokuz çıkar seksen bir bölü on. Bunu bu şekilde yazan arkadaşım tam puan almıştır. Ama tabii sekiz nokta bir yazarsanız gözlerim yaşarır ağlarım dermişim. Peki soru iki. A eksi üç faktöriyel lap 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 olduğuna göre diyor A kaçtır? Arkadaşlar yine aynı mantığı kullanıyorum. Burada sadece sayı yok, ifade var. O zaman A artı iki ile A artı bir, A eksi üç ile A eksi iki arasında diyalog kuracağım. Yani A eksi üç faktöriyele hiç dokunmayacağım. Hocam kalemi mi almadınız? Evet, bazen kalem almayı unutuyorum. A eksi üç faktöriyel bölü, yine bunu aynı şekilde düşürüyorum bakın. A artı iki çarpı A artı bir faktöriyel eşittir. Yukarıdakini A eksi iki çarpı A eksi üç faktöriyel olarak küçülttüm. Bakın ne yapmış oldum? Soldaki A eksi üç faktöriyel daha küçük olduğu için ona kadar küçülttüm. Bölü otuz iki çarpı A artı bir faktöriyel. Peki renkli kalem aldık yine. Bakın eşitliğin her iki tarafında çarpım durumunda olduğu için A eksi üç faktöriyeller cırt cırt. A artı bir faktöriyel gider. Yani bir bölü A artı iki eşittir A eksi iki bölü otuz iki olarak ele geçirmiş oluruz. Bundan sonra ne yapacağız?
Hocam içler dışlar çarpımı dediğinizi buradan duyuyorum. Yaptık bunu. A kare eksi dört eşittir otuz ikiden A kare eşittir otuz altı. A eşittir. Aslında artı eksi altı ama unutmayın arkadaşlar, faktöriyelde eksi tanımlanmamış olduğu için A eşittir altı olur. Bunu bulut içine almış olduk. Harika gidiyorsunuz gençler. Saymanın temel prensibi bilgi. Arkadaşlar genellikle toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla sayma olarak ikiye ayrılıyor. Genellikle bunlardan soru bir tane çıkabilir diye ben her şeyi anlatayım size. Say, toplama yoluyla saymada veya varsa ama çarpma yoluyla saymada ya da saymanın temel prensibi olarak arkadaşlar S A bir çarpı A iki çarpı lap lap A N olacağını arkadaşlar bunların her birinin çarpımı ile bulunabilir. Peki hocam nasıl soru gelebilir buradan? Peki bakalım nasıl soru gelebilir? Şöyle bir soru gelebilir. Klasik bir soru ama genelde geliyor sınavlarda. A şehrinden B şehrine üç, B şehrinin C şehrine beş farklı yoldan gidilebilmektedir. Bu cepte dursun. Bakın sırayla biri, biri şuraya yapalım. Çünkü üç tane şık olduğu için. Ne diyor burada? A şehri var, B şehri var, bir de C şehri var. A şehrinden B şehrine üç yol varmış. bir, iki, üç. B şehrinden C şehrine de beş, bir, iki, üç, dört. Bir tane de şuradan olsun şu aradan beş. beş farklı yol varmış. Soru bu ya. A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidilir? Arkadaşlar A'da, A'dan B'ye üç var. Çarpı B'den C'ye de beş olacağı için bu on beştir. Bu cepte. Niye? Çünkü A'dan mesela şu yolu tercih ettiyse B'deki beş yoldan birini tercih edecek. Yani dolayısıyla üç çarpı beş. Soru iki. A şehrinden C şehrine fark, kaç farklı yoldan gidilip tekrar dönülebilir diyor. Arkadaşlar üç çarpı beşte gidiyorsa arkadaşımız herhangi bir kural olmadığı için unutmayın. Bakın dikkat edin buna. Herhangi bir kural yoksa aynı yollara devam eder. beş çarpı beşte de geri döner. Yani on beş çarpı on beşten iki yüz yirmi beş olarak bulmuş olursunuz. Peki üçe gelelim. Bakın burada ne diyor? Gidilen yollardan dönülmemek şartıyla. A'dan B'ye, C'ye gidecek fakat geri dönecek. Bakın yine aynı mantıkta çizelim şöyle. A, B ve C yolu var değil mi? Buradan üç tane yol vardı. Buradan da beş tane yol vardı. Önce gidelim. Bakın giderken ne yapacağım? üç çarpı beşte gittim. Çarpı daha bitmedi. Döneceğim bile. Fakat diyelim ki B'den C'ye şu arkadaşımızı kullandık. Buradan geldik. Şurayı kullandık. O zaman dönüşte dört yolumuz kalıyor. Yine aynı şekilde bu arkadaşımızı da kullandık. Giderken, giderken o zaman iki yol oradan kalıyor. on beş çarpı sekizden de arkadaşlar yüz yirmi olarak bulmuş olursunuz. Harika gidiyor hocam dediğinizi buradan duyuyorum. Peki yine bilgi. Permütasyon da arkadaşlar aslında permütasyonla temel sayma kurallarından çarpma aynı işler. Mantık aynı çünkü ikisi de sıralama söz konusu olduğu için. N elemanlı bir kümenin birbirinden farklı R elemanından oluşan R'lilerin her birine N'nin R'li permütasyonu denir arkadaşlar. Bakın genellikle şöyle yapılır. Bakın bunu unutmanı, unutmayayım diye şuraya bir daire için alayım şöyle. Yani permütasyon N'in R'lisi denildiği zaman n faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel olarak bulabilirsiniz. Burada bileceğiniz şu. N'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. Neden? Çünkü n faktöriyel bölü n eksi n sıfır faktöriyel bir diye oradan geliyor. N'in sıfırlı permütasyonu birdir. Bir de n'in birli permütasyonu da n'dir. Bakın burada zaten şu bulutun içerisinde anlatmışım. N eşittir R olmak üzere diyor. Permütasyon n'in n'lisi n faktöriyel olarak yazılabilir. Yani şöyle diyelim kısa yoldan mesela permütasyon yedinin ikilisi dersem size gençler yedi faktöriyel bölü yedi eksi iki faktöriyel olarak yazabilirsiniz. Ya da yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel. Değil mi? O zaman ne yapıyorduk bunu? yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyelden cırt gitti bunlar kırk iki. Ya da bunun kısa yolu da şöyle. Tabii ki bilen arkadaşlarımızı buradan görüyorum. Tebrik ediyorum. Bas bas bağırdıklarını duyuyorum buradan. Permütasyon yedinin ikilisi denildiği zaman bakın ikinci yol diyelim buna. yediyi iki defa gelelim çarp bu kadar. yedinin ikilisi ya. yedi çarpı altıdan eşittir kırk iki. Hocam aynı çıktı dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo. Peki gelelim soruya. Permütasyon n'in birlisi n'di. Permütasyonun n'in üçlüsü n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki. Bakın kısa yoldan yaptık bunu. Artı beşin ikili permütasyonunda beş çarpı dört eşittir seksen beş. N çarpı şey artı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki eşittir yirmi altmış beş. Bakın bu soruyu özellikle koydum çünkü bazı arkadaşlar bunu yapamamışlar bu çalışma sorularında. Dolayısıyla ben de bunu bir anlatayım diye buraya koydum. Burada n'i nasıl bulacaksınız? Şimdi bunu açmaya kalksanız küplü bir şeyler çıkacak karşınıza. Direkt olarak n'e öyle bir sayı koymanız lazım ki sonuç altmış beş çıksın. Hocam n eşittir beş mi? Bravo dediğinizi buradan duydum. O zaman bakalım beş artı beş çarpı dört çarpı üç altmış beş mi? yirmi, altmış, altmış beş. Gerçekten altmış beş. Demek ki n eşittir beş olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir permütasyon sorusuymuş. Nazmi kelimesinde harfleri kullanarak aşağıdaki işlemler yapılıyor arkadaşlar. Bu harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek beş harfli harf bebekleri kartlara yazılacak cepte. Alfabetik sıraya dizeceksin, o da cepte. Buna göre baştan ellinci harf. Arkadaşlar bakın beş harfli dediği için ben beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane çizdim. Bir kere alfabetik sıraya göre dizildiğine göre A en başta değil mi? A, B, C, Ç, D, E diye gitmiyor mu? Bunu biliyorsunuz. O zaman A ile başlayan bir tane yazdık bakın. Bir tane yazdık. Peki bundan sonrakiler ne olabilir? Geri kalan dört tane harf kendi arasında yer değiştirir. Yani dört tanesi de buraya yazarsın, üç tanesi buraya yazarsın, iki tanesi buraya, bir tanesi buraya. Yani dört kere üç, on iki, yirmi dört tane.
Peki bundan sonraki alfabetik sıradaki harf ne? Bakıyorum I. I, I ne olacak? K, L, M, N. İ'den sonra geliyor ya. I olacak. Dolayısıyla yine beş tane çiziyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane çizdim arkadaşlar. Buraya I ile başlayanları yazacağım. Pardon, sildim gene. İ ile başlayanlar. Yine bir tane yazdık buraya. İ'yi en başa yazdık. İ ile başlayan beş harfli harf öbekleri. Niye harf öbeği diyorum arkadaşlar? Çünkü bunlar anlamlı veya anlamsız diyor ya. Kelime biliyorsun bir anlam ifade eden. Ama burada anlamsızlar da olduğu için harf öbeği dedim. Fark etmez. Yani kafanız karışmasın. Harf öbeğiyle kelime arasındaki diyaloğu kurun. Yine dört, üç, iki, bir. Niye dört, üç, iki, bir? Bundan sonra dört, dört tanesini yazarsın. Bir tane eksili, üç tanesi, iki tanesi, bir tanesini. Yine yirmi dört tane. Artık bakın ne oldu? kırk sekiz tane yazdık. Artık kırk dokuzuncusu arkadaşlar bakıyorum. I var, N var, Z var, M var. O zaman I ile I ile bitti ya. N ile baş, M ile başlar. Menekşenin M'si. O zaman yazıyorum bakın M, A, I gençler. Sonra N, sonra Z. Bakın alfabetik sıraya göre düşünüyorum kafamda. Sizin Türkçeniz daha güçlüdür. Bu kırk dokuzuncusu. Bundan sonra ne olacak? M, A, I, Z ile N'yi yer değiştirirsiniz. ellincisi de budur arkadaşlar. Demek ki ellinci harfi B'yi M, A, I, Z, N olarak bulmuş olursunuz. Güzel bir soruymuş bakın. Dikkat edin bunlara. Bu sorular önemli. Peki permütasyonda tekrarlı permütasyon, yani tekrarlı diziliş var arkadaşlar. Burada ise bir bilgi vermek istiyorum. N tane nesnenin N bir tanesi birinci cinsten, N iki tanesi ikinci cinsten, lap lap lap, N R tanesi de R'li cinsten olduktan sonra arkadaşlar formül şu: N faktöriyel bölü birinci cinsten olan N bir faktöriyel, N iki faktöriyel lap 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 gider. Uygulama yapar mısınız hocam dediğiniz buradan duyuyorum. Çünkü anlatım tabii ki önemli. Bilgi tabii ki kısa ve öz olarak önemli ama bunun uygulaması daha güzel olmakta. Baraka kelimesindeki harfler ile anlamlı ya da anlamsız harfli altı harfliymiş. Özür dilerim. altı harfli kaç tane harfi B yazılabilir yine. Bakın burada dikkat edecek olduğunuz nokta şu olacak. A'lar tekrar ediyor. O zaman bir kere neydi formülümüz? altı faktöriyel yazıyorum yukarıya. Kalem almadık. altı faktöriyel bölü. Şimdi B bir kere tekrar etmiş. bir faktöriyel çarpı A üç defa tekrar etmiş. üç faktöriyel çarpı R var, K var. Onlar da birer defa tekrar etmiş. Bakın bütün hepsini yazmış olduk. Yani şöyle düzenleyelim bunu. altı faktöriyel üç faktöriyel kadar küçültüyorum. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyelden üç faktöriyeller cırt cırt altı kere beş otuz yüz yirmi tane olarak bulmuş olursunuz gençler. Tekrarlı permütasyonun ana mantığı bu. Enlem kelimesindeki harflerle yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız beş harfli harf öbekleri kaç tanesinde M harfi sonda olur diyor. Bakın enlem, enlemi alıyorum arkadaşlar. Enlem kelime değil mi? Bir anlamı var. Peki o zaman ne yapıyorum? En sona yazıyorum bunu. En sonda artık M'yi yazdık. Geriye kalan E var, N var, L var, bir de E var. Bunlar tekrar edecek kendi arasında. Kaç defadır diyor. Arkadaşlar burada E'ler iki defa tekrar ettiği için dört faktöriyel bölü iki tane E, iki faktöriyel, bir tane N, bir tane L. Bakın M'ye hiç dokunmadım. Çünkü M'yi kural koymuş. Diyor ki M harfi sonda olacak kardeşim. dört faktöriyel üç çarpı iki faktöriyel. Niye böyle ikiye kadar küçültüyorum? iki faktöriyelleri yok edeceksiniz. Hocam. Bravo, hiç kaçmıyor sizden. Şunlar gitti dört kere üç, on iki olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki. Sayısının rakamları ile yedi basamaklı kaç çift sayı yazılabilir? Arkadaşlar unutmayın. Tekrarlı permütasyonu rakam, yani daha doğrusu sayı oluştururken sıfırın başa geldiği durumları çıkartmanız lazım. Bir kere sıfır için yazıyorum. Bakın sıfır için. Yani sonra sıfırı çaktım. Bakın sıfırı sona çaktım arkadaşlar. Ne kalıyor geriye? Bakın bunu sildiğim zaman beş, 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 sıfır, dokuz, altı kalıyor. Bunları bir tekrar et, yani bunları bir çözelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı faktöriyel bölü üç faktöriyel. Bir faktöriyelleri yazmıyorum artık. Çünkü niye? Yani bir faktöriyel zaten bir. Bu da hemen çözelim bunu. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel arkadaşlar. Bunlar cırtladı. altı kere beş oldu. yüz yirmi tane buradan geldi. Fakat bu yazdığım yüz yirmilerin bir kısmında da sıfır yine başa da gelecek. O zaman sıfırın birini buraya çakıyorum arkadaşlar. Sıfırın da birini buraya çakıyorum. O zaman ne kaldı elimde geriye? iki tane sıfır gidiyor. beş, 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 dokuz, altı. beş faktöriyel bölü üç faktöriyel. Çünkü beş tane rakam var ama üç, beşler üç defa tekrar ediyor. Bu da beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyelden gençler. Buradan yirmi gelecek. Buradan çıkarttığınız zaman da bu arkadaşlarımızı yüz tane, yüz tane arkadaşlar sonu sıfır olan sonu sıfır çift sayı. Cebime koydum. Peki geliyorum şimdi gençler. Başka çift sayı hangisi var? Sıfırı kullandık, altıyı kullanacağız. Bakın altıyı kullanıyorum. altıyı sona çakıyorum. altıyı kullanırsam şurayı silelim. Çünkü burası kullanacağım için. Arkadaşlar altıyı kullandık. Gitti, bu artık yok elimde. Ne kaldı elimde? beş, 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 sıfır, sıfır, bir de dokuz kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı yine. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Çünkü artık sıfırlar da kendi arasında yer değiştirecek. Yani altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü gençler üç faktöriyel çarpı iki diyorum. Şu üç faktöriyelleri götürüyorum. Zaten orada kesiyorum dikkat etseniz. Uyanık davranıyorum. Bu ikiler sadeleşir. üç, yirmi, altmış buradan gelecek. Fakat bunların bazılarında sıfır başa gelecek. Bunu unutmayın. O zaman sıfırın birini başa çakıyorum. Birinde altı zaten sondaydı. Geri kaldı ne arkadaşlar? Bakın silelim şurayı yine. Sıfırın başa çaktım. altıyı sonda. Çünkü çift sayılar araştırıyorum ya. Geri kalan beş, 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 sıfır ve dokuz kaldı. Bunlar artık içeride kendi arasında yer değiştirecek. Çocuk oynar gibi. Yani bir beş faktöriyel bölü üçler değişecek. üç faktöriyelden. Burada yapmıştık ama yan tarafta gene de hani farkındaysanız arkadaşlar iyice otursun diye yazıyorum. üç faktöriyeller cırtladı. Cırt cırt. yirmi. Peki altmıştan yirmi çıkartırsak da burada bir kırk tane de buradan bulduk.
Bunlar da ne arkadaşlar kırk tane içerisinde? Sonu altı olan çift sayılar. O zaman yüz tane de buradan bulmuştunuz. yüz artı kırktan yüz kırk tane çift sayı yazılabilir. Nefis bir soruymuş gençler. Yani hakikaten beynimin böyle mükemmel bir şekilde çalıştığını hissettim. Peki bir de bilgi olarak şunu sunalım gençler. Bazı rutin olmayan sorularda tekrarlı permütasyon. Özellikle geometrik şekillerde de uygulanabiliyor. Mesela diyor ki birbirine paralel dört yatay yedi dikey şek olacak şekilde modellenmiş yol. Soru bu ya. Mükemmel bir şekilde bizim var mı bizde tanıyan vardır böyle yolları. Mükemmel dik yatay, mükemmel dikey yollar. Hepsi birbirine paralel. A'dan hareket edip B'ye uğramak koşuluyla C'ye kısa yoldan gidecek olan petek kaç değişik yol kullanır? Bakın arkadaşlar bunun bir, bir sürü teknikleri var. Tabii ki öğreneceksiniz. Benim öğreteceğim teknik şu. Sağ, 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 sağ. Yani bunlar hep sağ, sağ, sağ. Tamam. Sağ, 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 sağ. Sonra aşağı, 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 aşağı. Ne yapmış olduk daha henüz? B noktasına ulaştık. Çünkü B noktasına ulaşmak şartı diyor. Sonra sağ, sağ, aşağı diyorum buradan da. Sağ, sağ, aşağı. Bakın bitti. Artık bundan sonrası tekrarlı permütasyon. Hocam tekrarlı permütasyonla ilgisini merak ediyorduk diyorsunuz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel buradan gelecek çarpı üç faktöriyel bölü iki faktöriyel de buradan gelecek. Bakın üşenmiyorum yapıyorum. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı ikiden. Bu üç, üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyelden. Bunlar cırtladı, cırt cırt. Bu da cırtladı, cırt cırt. altı kere beş ama şurada iki kaldı. altı kere beş otuz, on beş. Şunlar gidiyor ya gençler. Şöyle üç, on beş çarpı üçten de kırk beş değişik yoldan gidilebilir. Bakın yalnız sizden ricam şu olsun. Bakın şu anda hızlı hızlı çözüyorum ki yani fazla da vaktinizi almayayım. Takır takır mantığını anlayın diye. Ufak tefek işlem hatalarım olursa affola. Peki. Kazak kelimesiyle oluşturulan şekil yandaki gibi modelleniyor. Buna göre K'dan başlayıp K ile biten kaç farklı kazak kelimesi oluşturulabilir? Bakın şöyle yapıyorum ben yine bunları aynı mantıkta. Yine yani yine tabii ki tekrar permütasyon gibi. Şuraya geliyorum. Ne diyelim buraya? Sağ sol diyelim. Yani veya sağ diyelim. Sağ. Bakın sağ. Sonra sola, sola. Ne yapmış olursa arkadaşlar ben bir, bir tercih yaptım. İstediğiniz gibi içeride yapabilirsiniz. Yani amacım kazak oluşturmak. Kazak. O zaman sağa sağa sola sola. Yani şöyle yapalım. Sağa, sağa, sola, sola. Şimdi bakıyorum yine tekrarlı permütasyon. İki tane sağa, iki tane sola var. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki. Bunlar gidiyor. Bakın iki faktöriyel cırt cırt. Bu iki sadeleşiyor. iki, iki kere üç, altı türlü yapabilirsiniz gençler. Peki. Bu da güzel bir soruymuş. Yani burada dikkat edeceğiniz nokta şu olacak. Kazağı nasıl oluşturuyorsunuz? Hocam ben soldan yapsam aynısı çıkar mıydı? Emin olun aynısı çıkardı. Ona göre hazırlanmış soru. Peki bundan sonraki sorularımız arkadaşlar. Bunların soru çözümünü yapacağım sırf. Yani konumuz bu kadar. Permütasyonun konu anlatımı bu kadar. Soru çözümünde görüşmek üzere.